Yani ölsen ölemiyorsun. Ölüyorsun, geri diriliyorsun. Yeniden deriler yaratacağız diyor. Tekrar tekrar. Ve cehennem halkı o zakkum ağacını yiyince o dikenli, kuru, tatsız, insana acı bir zehir gibi acı veren, içini bağrını yakan bu zakkumu yiyince bu sefer susuzluk basacak. Susuzluk. Diyecekler ki cehennemde hiç mi bir içecek su yok? Bir çeşme görecekler. Gassak çeşmesi. Gassak. Cehennemin çeşmesi. Cehennem halkı Gassak çeşmesine koşacak. İçi zehir. Açtığında musluğu Gassak çeşmesini insanlar, evet bir şey akıyor ama pis, zehir gibi insanın burnunu, direğini sızlatıyor. Ona ağzınızı, dilinizi vurduğunuzda acı bir zehir, dayanılmaz bir azap. Bunları bize kardeşlerim hem çeşitli ayet-i kerimelerden yola çıkarak İslam alimlerinin anlatması hem de Resulullah'ın hadisi şerifleri var. Gassak denilen çeşme daha ilk yudumu mecbur içecek. Niye? Canları yanmış, susuzluktan ölüyorlar. Şimdi böyle çok aşırı susuz bir insan suyun tadını, tuzunu arar mı? Arayamaz. Ama şimdi olsa suyun kırk çeşidini araştırıyoruz. Yok P H değeri şöyle olsun, yok bilmem sertliği böyle olsun, yok şöyle olsun, yok böyle. Bir sürü şey arıyoruz. Evet, sağlık için iyi bir şey, kötü değil. Ama bir de olmayınca